Çoğu sürücü fark etmez. Ama motorlar her gün kin tutar. Evet, doğru duydunuz. Gaza sert basmak gibi kötü alışkanlıklar sadece zararlı değil, zamanla acımasız hale gelir. Küçük hatalar büyük motor hasarlarına yol açabilir. Bakımı atlamak adeta belaya davetiye çıkarmak demektir. Bu videoda motorun ömrünü kısaltan dokuz kötü sürücü alışkanlığını ele alıyoruz. Her biri masum gibi görünür ama etkileri çok ağırdır. İyi haber şu, bu alışkanlıklardan kolayca kurtulabilirsiniz. Ve sonuna kadar izlerseniz size ekstra bir bonus ipucu da vereceğim. Basit ama etkili. Motorunuzu kurtarabilir. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz katıl butonuyla destek verebilir ya da süper teşekkür özelliğiyle emeğimize katkıda bulunabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Alışkanlık bir. Motoru az yağla çalıştırmak. Hatta bazen tamamen yağsız bırakmak. Bu motor için yapılabilecek en büyük kötülüklerden biridir. Çünkü motor yağı sadece parçaları kayganlaştırmaz. Aynı zamanda ısıyı dağıtır, sürtünmeyi azaltır ve aşınmaya karşı koruma sağlar. Yağ seviyesi çok düştüğünde piston, krank mili, eksantrik mili gibi kritik parçalar yeterince yağlanamaz. Bu da metalin metale sürtünmesiyle ciddi hasarlara yol açar. Üstelik yağ yüksek sıcaklığa ulaştığında viskozitesini kaybedebilir, yani incelir ve koruyucu özelliğini yitirir. Bu durumda motor daha da fazla ısınır ve eğer sürmeye devam ederseniz parçalar birbirine kaynayabilir. Motor kilitlenir. Yani sadece durmaz, tamamen biter. Bazı araçlarda yağ lambası yandığında hasar çoktan başlamış olabilir. Bu yüzden yağ eksilmesi uyarısı beklenmeden haftada bir yağ çubuğu kontrolü alışkanlık haline getirilmelidir. Ayrıca yağ kaçağı olup olmadığını da takip edin. Aracınız sabahları altına karton koyduğunuzda yağ lekesi bırakıyorsa mutlaka bir servise görünün. Sonuç olarak yağ seviyesini düzenli kontrol edin, eksildiyse üretici önerisine uygun yağla tamamlayın ve bakım aralıklarını asla atlamayın. Bu küçük alışkanlık sizi binlerce liralık motor tamirinden kurtarabilir. Alışkanlık iki. Sürekli düşük devirde R P M araç kullanmak. İlk bakışta bu sürüş tarzı yakıt tasarruflu gibi görünse de aslında motorunuz için gizli bir tehdit oluşturur. Motorlar belirli bir devir aralığında en verimli şekilde çalışır. Bu aralık genellikle orta R P M bölgesidir. Ancak uzun süre düşük devirde gitmek, özellikle yük altındaysanız ya da rampa çıkıyorsanız motoru sessizce yıpratır. Neden mi? Çünkü düşük R P M'de yağ pompası yeterli basınç üretemez. Su pompası ve fanlar yavaş döner, soğutma etkisizleşir. Yağ akışı azalır, yataklar ve pistonlar yetersiz yağlamaya maruz kalır. Bunun sonucunda motor içindeki sürtünme artar, sıcaklık yükselir ve uzun vadede aşınma hızlanır. Üstelik düşük devirde yüksek yükle gitmek motoru boğar. Bu durum egzoz sisteminde kurum birikmesine ve valflerin kirlenmesine neden olur. Yani Verim düşer, arıza riski artar. Tabii şehir içinde dur kalk trafikte düşük devir sürmek kaçınılmazdır. Ama uzun süreli yolculuklarda rampa çıkarken veya ağır yük taşırken motoru düşük devirde zorlamak büyük risk taşır. İpucu: aracınız zorlanıyorsa, motor sesi boğuk geliyorsa ya da titreme hissediyorsanız muhtemelen bir vites küçültme zamanıdır. Doğru devir aralığını koruyun, motorunuzu gereksiz zorlamayın. Böylece hem performans artar hem de bakım masraflarınız azalır. Alışkanlık üç. Aşırı motor freni kullanmak. Motor freni doğru zamanda kullanıldığında faydalıdır. Özellikle uzun inişlerde fren balatalarının aşırı ısınmasını önlemek için işe yarar. Ama bu tekniği sürekli ve yanlış kullanırsanız motorunuza zarar verebilirsiniz. En yaygın hata şudur: yüksek hızda giderken bir anda çok düşük vitese geçmek. Bu ne yapar? Motor devrini bir anda fırlatır, yani motor olması gerekenden çok daha hızlı dönmeye başlar. Aşırı devir valflerin yüzmesine neden olur. Bu da pistonların valflere çarpması gibi ağır hasarlara yol açabilir. Yani triger kayışı kopmasa bile sonuç aynı olabilir. Motor içi parçalar birbirine girer. Ayrıca sürekli vites düşürerek yavaşlamak şanzımandaki senkromeşleri zorlar. Senkromeşler vites geçişlerini yumuşak hale getiren parçadır. Zamanla aşınırlar, vites geçişleri sertleşir veya vites tutmamaya başlar. Bazı sürücüler motor freniyle yavaşlamayı alışkanlık haline getirir. Ama unutma, fren balataları ucuzdur, motor ve şanzıman pahalıdır. Ne yapmalı? Hızını yavaş yavaş düşür. Önce frenle kontrollü şekilde yavaşla, ardından vites küçült. Özellikle yüksek devirlerde motor frenine başvurmaktan kaçın. Uzun inişlerde motor freni işe yarar ama günlük kullanımda frene güvenmek en doğrusudur. Kısacası motor freni güzel bir yardımcıdır ama asıl işi frene bırakmak daha güvenlidir. Motoru zorlamak yerine kontrollü bir sürüşle hem güvenli hem ekonomik ilerleyin. Alışkanlık dört. Soğuk motorda gaza yüklenmek, yani motor tam ısınmadan devirli kullanmak. Bu sürücülerin en sık yaptığı ama en tehlikeli hatalardan biridir. Motor çalıştığında hemen ısındığını sanıyoruz ama gerçekte öyle değil. Çünkü motorun içindeki yağ da ısınmak zorunda. Soğuk yağ kalındır, akışkanlığı düşüktür. Yani pistonlar, krank mili ve eksantrik mili gibi kritik parçalar tam olarak yağlanamaz. Motoru bu durumda yüksek devirle zorlamak yağsız çalışan parçaları birbirine sürtmek demektir. Bu da erken aşınmaya, zamanla conta yanıklarına, hatta motor arızalarına kadar gidebilir. Bazı sürücüler sadece soğutma suyu sıcaklığına bakar. Ama bu yanıltıcı olabilir. Çünkü yağ soğutma sıvısından daha yavaş ısınır. Yani gösterge normal seviyeye gelmiş olsa bile yağ hala soğuk ve kalın olabilir. Özellikle kış aylarında bu daha da önemlidir. Soğuk havada motor yağı çok daha geç ısınır ve koruma özelliği zayıflar. Ne yapmalı? Aracı çalıştırdıktan sonra ilk birkaç dakika sakin kullan. Ani gazlama veya yüksek devirden kaçın. Motor ısındıktan sonra normal sürüşe geç. Bu küçük sabır seni ileride çok büyük masraflardan kurtarır. Alışkanlık beş. Yüksek viteste sert hızlanmak. Yani Düşük devirdeyken pedala aniden abanmak. Bu davranış motorunuzu yavaş yavaş yorar. Çünkü her motorun belirli bir güç bandı vardır. O bandın çok altındayken gazı köklemek motoru boğar ve iç parçaları zorlar. Özellikle yüksek vitesteyken düşük devirde hızlanmaya çalışırsanız motor yeterli torku üretemez, yakıt tam verimli yanmaz ve bu da silindir içinde anormal basınca neden olur. Buna detone yanma denir, yani kontrolsüz bir patlama. Bu pistonlara ve supaplara ciddi zarar verebilir. Ayrıca krank mili, ana yataklar ve biyel kolları gibi hareketli parçalar da gereksiz strese maruz kalır. Sadece birkaç kez yapınca zarar vermeyebilir ama alışkanlık haline gelirse motor ömrü kısalır. Unutma, modern araçlarda elektronik sınırlayıcılar olsa da motorun sınırlarını zorlamak hala yıpratıcıdır. Ne yapmalı? Hızlanmak istiyorsan önce vites küçült. Deviri motorun rahat çalıştığı aralığa getir, sonra gaza yüklen. Bu sadece motoru korumaz, aynı zamanda daha verimli bir yakıt tüketimi sağlar ve aracın genel performansını artırır. Kısacası güç gerektiğinde önce oranı ayarla, sonra bas gaza. Alışkanlık altı. Sıvı sızıntılarını görmezden gelmek. Yani bir damla bir şey olmaz diyerek geçmek. Oysa her sıvı sızıntısı ileride büyük bir sorunun habercisi olabilir ve çoğu zaman küçük bir lekeyle başlar. Ama zamanla motor arızasına, şanzıman problemlerine, hatta yangın riskine kadar gidebilir. Peki hangi sıvılar tehlikeli? Motor yağı sızıntısı. Yağ, motoru koruyan en temel sıvıdır. Eksilirse yağlama azalır, sürtünme artar, motor ısınır, kilitlenir. Ayrıca sıcak egzoz bileşenlerine damlarsa yangın riski oluşabilir. Soğutma sıvısı sızıntısı motorun aşırı ısınmasına yol açar. Silindir kapak contası yanabilir, motorun içi su alabilir. Aşırı ısınma fark edilmeden devam ederse motor tamamen bozulabilir. Fren hidrolik sızıntısı en tehlikelisidir. Pedala bastığınızda fren tepki vermez. Yani aracınız durmaz. Can güvenliği riske girer. Şanzıman yağı sızıntısı, vites geçişleri sertleşir, şanzıman kayar veya boşa düşer ve bu da hem sürüş güvenliğini hem cüzdanınızı etkiler. Unutmayın, sadece yerdeki küçük bir lekeyi önemsememek ileride binlerce liralık masraflar olarak dönebilir. Ne yapmalı? Aracınızı park ettikten sonra altına bakın. Yağ lekesi, renkli sıvılar, ıslak noktalar varsa dikkat. En kısa sürede servise gidin. Sorun genellikle basit bir conta ya da keçe ile çözülür. Geç kalırsanız olay büyür. Erken müdahale, ağanın büyük kazanç. Alışkanlık yedi. Aşırı ısınmayı hafife almak. Yani motor hararet yaptığında biraz giderim demek. Motorun en büyük düşmanlarından biri ısı, Ve harareti görmezden gelmek ciddi ve pahalı sonuçlara yol açar. Neler olabilir? Silindir kapağı eğilebilir. Bu da motorun sızdırmazlığını bozar, performans düşer. Conta yanabilir, soğutma sıvısıyla motor yağı karışır. Sonuç, motor içi tamamen kirlenir, yataklar zarar görür ve kısa sürede motor revizyonu gerekir. Egzozdan çıkan kalın beyaz duman, yağ ve suyun karıştığını gösteren en net işarettir. Radyatör hortumları patlayabilir, soğutma sıvısı etrafa dağılır, motor daha da ısınır ve en kötüsü motor kilitlenebilir, pistonlar, krank mili hepsi birbirine kaynar ve motor tamamen devre dışı kalır. Aşırı ısınmayı nasıl anlarsınız? Gösterge panelindeki hararet ibresi H harfine yaklaşıyorsa, kaputtan buhar çıkıyorsa, klima aniden sıcak üflemeye başladıysa motorunuz çoktan sinyal veriyor olabilir. Ne yapmalı? Isınma fark edildiği anda aracı güvenli bir yere çek. Kontağı kapat, soğumaya bırak. Kapağı hemen açma. Buhar fışkırabilir. Gerekirse çekici çağır, risk alma. Kısa bir sürüş bile hararet durumunda motoru mahvetmeye yeter. Ve unutma, motoru değiştirmek binlerce lira. Oysa bir hortum, termostat ya da fan arızası küçük ve çözülebilir bir sorundur. Erken fark etmek aracı değil sadece masrafı kurtarır. Alışkanlık sekiz. Durgun suda sürmek. Yani şuradan geçerim bir şey olmaz demek. Ama bilin bakalım ne olur. Motor suyu yakıt sanmaz ve su motora bir kez girdiyse oyun biter. Neden mi? Aracınızın hava filtresi dışarıdan hava çekerek motorun içine iletir. Ama su seviyesi bu giriş noktasının üzerine çıkarsa motor hava yerine su çeker. Bu durumda ne olur? Hidrostatik kilit oluşur. Su sıkışmaz. Motor piston yukarı çıkmaya çalışır ama içeride sıkışan su buna izin vermez. Sonuç, piston kolu eğilir, motor içi parçalar zarar görür ve motor tamamen durur. Hatta bu hasar bazen tamir bile edilemez. Her aracın bir su geçiş yüksekliği vardır. Genellikle hava girişinin hemen altına kadardır. Eğer su bu sınırı aşarsa risk başlar. Özellikle egzoz borusundan da su geri kaçabilir. Yani sadece önden değil, alttan da su alabilirsiniz. Arazi araçlarında genellikle şnorkel denilen yükseltilmiş hava girişleri vardır. Bu sayede daha derin sulardan geçebilirler. Ama şehir araçları için bu donanım yoktur. Bu yüzden risk çok daha fazladır. Ne yapmalı? Su yüksekliğini bilmiyorsan geçme. Önünüzde başka bir araç geçtiyse onun boyutuna göre kıyasla. Motorun emme girişi suya yakınsa dur. Ve unutma, motora su girdiyse kurutmak yetmez. Motor yağı tamamen değiştirilmeli, emme sistemi temizlenmeli, bujiler ve enjektörler kontrol edilmelidir. Suya girip arabam çalışıyor ya demek gizli hasarın başladığını fark etmemektir. Alışkanlık dokuz. Düzenli bakımı atlamak. Yani biraz daha idare eder diyerek geçiştirmek. Motor için yapabileceğiniz en ucuz koruma yöntemi zamanında bakım. Ama bu basit adım ihmal edildiğinde çok daha büyük sorunlara dönüşür. Özellikle Yağ değişimi geciktirilirse motor yağı zamanla kalınlaşır, tortu ve kurum oluşur, yağ çamura dönüşür. Bu çamur yağ kanallarını tıkar, parçalar arasındaki sürtünmeyi artırır ve motorun içini adeta boğar. Ayrıca motor filtresi de görevini yapamaz hale gelir. Sadece yağ değil, hava filtresi, polen filtresi, yakıt filtresi gibi parçalar da düzenli olarak değiştirilmelidir. Bakımı geciktirirseniz motor fazla ısınır, performans düşer, yakıt tüketimi artar ve uzun vadede motor kilitlenebilir. Şanzıman yağı da aynı şekilde unutulmamalı. Bozulmuş bir şanzıman yağı vites geçişlerini zorlaştırır, aşırı ısınma yapar ve şanzıman sistemine ciddi zararlar verir. Kısacası şu an sorun yok demek, gelecekte büyük sorunlarla karşılaşmayacağınız anlamına gelmez. Bakım aksatıldığında o küçük sorunlar zincirleme büyük arızalara dönüşür. Bonus ipucu: aracı stop etmeden önce bir süre rölantide çalıştırmak motorun ömrünü uzatan basit ama etkili bir alışkanlıktır. Özellikle uzun yolculuklardan, yüksek devirli sürüşlerden veya yokuş çıkışlarından sonra motor oldukça ısınır. Bu durumda motoru aniden durdurmak içerideki yağ akışını da keser ve sıcak parçalarda aşınmaya yol açabilir. Rölantide bir süre çalışmasına izin verildiğinde yağ dolaşımı devam eder, ısı kontrollü şekilde dağılır, motor içindeki parçalar rahatlar. Turbo motorlarda bu alışkanlık turbo yataklarını korur ve ömrünü ciddi şekilde uzatır. Kontağı hemen kapatmak yerine motora nefes alma fırsatı vermek uzun vadede hem arızaların önüne geçer hem de daha sessiz, sağlıklı bir sürüş sunar. Motorunuzu korumak düşündüğünüzden daha kolay. Bu küçük ama önemli alışkanlıkları değiştirmek hem cebinizi hem de motorunuzu kurtarabilir. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu emeğe destek olmak isterseniz katıl butonuyla aramıza katılabilir veya süper teşekkür özelliğini kullanarak katkıda bulunabilirsiniz. Yeni videolarda daha fazla bilgi ve pratik ipucuyla görüşmek üzere. Kendinize ve aracınıza iyi bakın.